12-12-2023 Salı gününden herkese selamlar. Burada yasal uyarımızı görüyorsunuz. Asla al sat tut yatırım tavsiyesi değildir. Bugün Borsa İstanbul'da genel itibariyle neler olduğu, hisselerimiz neler, sizin sormuş olduğunuz hisse senetleriyle birlikte değerlendireceğimiz bir video olacak. Biliyorsunuz günlerdir zaten hep düşüş beklentimizi hep açıklıyoruz. Bu şekilde de devam ediyor. Bugün %0,26 artıda kapattı. Dolar TL 29.01, ons altında geri çekilme sürüyor 1980 dolarlarda. Brent petrol 73 dolar, tasarruf finansman, factoring, teknolojik ürün ticareti, varlık yönetimi, bankacılık tarafı bugün pozitif seviyedeydi. Aynı zamanda negatif tarafta tarım, hayvancılık, balıkçılık, servis taşımacılığı, emeklilik, destek hizmet ve spor sektörleri negatif taraftaydı. Borsa İstanbul'a şöyle genel grafiğimize baktığımızda biliyorsunuz burada 7500 ve 7400 seviyelerini gerek itibariyle temel almıştık. Buradaki şu andaki burada günlük vadedeki engulfli yapıdan bir destek aldı. Buradan bir destekle birlikte tepki gösteriyor. Yapı hiçbir şekilde bozulmadı. Yapı hala sürüyor. Hatta daha büyük de düşüşlerin gebe olacağımızı hep söylüyorum. Bugün de Twitter'da yine burada bahsettim. Endeks, bariyer ve hisse senetleri düşüş devam edecek. %40-50 düşmüş hisselerde bir bounce alacağız dedim. Yine <clears throat> aynı şekilde bu bounce'lar tepki olarak kalacak. Yani süreç devam edecek arkadaşlar maalesef. Durum budur. Onu söyleyeyim öncelikle. Evet. Yapıda bir değişiklik, düşüncelerde, hacimde konjektürel bir değişiklik olursa uyumsuzluklarda zaten burada fiyatlarla birlikte görürüz ve bunları her şekilde konuşuruz sizlerle dedikten sonra hemen hisselerimize bakalım. VBTYZ'yi işte burada herhalde almışız. Günlerdir paylaşmıyoruz. Ona da bir bakalım. VBTYZ'deki düşüncemi biliyorsunuz zaten. İşte burada güzel bir yükseliş yaşadık. Bu yükseliş etabında günlük vadede hala pozitifliğini koruduğunu söyleyebiliriz. Ancak hareketli ortalamalardan çok çok uzaklaşması, FK ve sektörel anlamda 140 seviyelerinin zaten hani bunun ideal seviyeler olduğunu daha önce paylaştık. Şu an için burada bir 175'lere kadar çok güzel muazzam bir yükseliş yaşadı. Sonrasında burada bir negatife geçmişti. Akabinde tekrardan pozitif sürecini koruyor. Devam ediyor. Hiçbir değişiklik yok. Ama hani maksimum seviyeleri şu an için bu kötü durumlarda elbette ki yazılım sektörünün çok çok uçucu yerleri var. Ama VBT yazılım biraz dinlenmesi gerektiğini düşünüyoruz. İkinci golden paketin üstünde durduğu sürece hiçbir problem yok. Burada da hala tam desteğine gelmiş bir şekilde. Yani 140'ların 139'un altı biraz evet geri çekilmeleri doğurabilir. Yani burada 52, 50 hareketli ortalama olan 125'lere kadar belki geri çekilmeler olur. Daha büyük geri çekilmeler olursa burada tekrardan 85 seviyelerini görme olasılığımız da vardır. Bunu da aklımızdan çıkarmayalım. Geri kalan surette zaten burada Fibo seviyelerini görüyorsunuz. Yükselişe devam edecektir. GESAN tarafında konuştuğumuz şey 200 hareketli ortalama çok çok önemliydi. Altına sarkmalar olabileceğini konuştuk. 77-72 bölgelerinin güzel yerler olduğunu, ancak burada da %10'luk düşüşler olduğunu, burada da yine aynı tepkimeleri verip buralara kadar da gelme olasılığının hep konuşuyoruz. Yani endeks düşerse zaten bir şekilde geri gelişler olacaktır. Zaten bir arkadaşımız kimdi? Atilla Bey olması lazım. Alfas'ı sormuştu. Hemen burada <clears throat> Alfas'ı da değerlendirelim. Evet, Alfas'taki durum nedir? Alfas'ta herhangi bir şekilde pozitife geçme durumu yok. Görmüş olduğunuz gibi buralarda tepki attı. Aynı şeyleri burada yapmış ve üstüne bile kapatamadan geri bir şekilde geldi. Burada aynı zamanda golden paket seviyesine bir kafa atmış ve akabinde tekrardan aşağı seviyelere iniyor. Çok güzel, muazzam bir düşüş diyebilir miyiz? Evet deriz. Yani 170'li seviyelerden burada 99 seviyelerine, hatta burada 93'lü seviyelere kadar bir iniş yaşadık ve bu iniş hala can alıcı değil. Yani burada leşçi can alıcı bir olay olması lazım ki hani biz yukarıya doğru yükselişler yaşayalım. Burada 200 hareketli ortalama bizim için çok çok önemli. Aynı zamanda buradaki engulfli yapıdan destek aldığını görüyorsunuz. Eğer buralar tutulmazsa ilk etap buraya dokunacaktır. Eğer buralarda zaten tutulmazsa geri kalan burada şu seviyeler olacaktır. Gelir mi? Yani gelmeyecek diye bir şey yok. 170 seviyesinden zaten buralara gelen 75'li seviyelere de rahat rahat gelebilir. Ama buralar muazzam yerlerde olabilir arkadaşlar. Sonuçta çok büyük düşüşler oldu. Görmüş olduğunuz gibi Alfas gibi şirketlerde biliyorsunuz güzel yönetilen, güzel bir şekilde, şeffaf bir şekilde kendisini açıklayan şirketler hiç değilse bir BAOS almalı diyeceğim ama hani bu da mesela 2 gün tavan gitti. Aslında BAOS'larını da alıyor ama endekste büyük bir düzeltme. Yani endekste artık biz belli açıları tamamlarsak bunda da yukarıya doğru gidişleri emin adımlarla izleyebileceğiniz bir hisse senedi olacaktır. Birleşim Mühendislik ha ora ha bura, bakın buradaki alt temastan bile bir şekilde yukarılara fırlayamıyor. Yani burada hafif bir şekilde 25'e fırladı. Akabinde tekrar düşüş. 200 hareketli ortalamaya dokunduk, dokunacağız. Eğer yani uzun zamanlı, yani gerçekten yatırımcıysanız orta vadeli bir şekilde, uzun vadeli bir şekilde buralar çoğu hisse için yani 200 hareketli ortalama güzel yerlerdir. Yani alıp yatabilirsiniz. Tabii ki sizin stratejinizle alakalı bir şey. Buralar güzel yerler olabilir ama geri dönüşler çokça aşağısına sarkmış. Peki belki burada %20, buranın da altında bir %20 potansiyeli her zaman olabilir. Biz buna zaten şaşırmayız biliyorsunuz. Burada 16 seviyelere kadar da inebilir ama güzel yerlerde olduğunu konuşabiliriz. Burada <clears throat> her hisseyi konuşmayalım. En çok ne konuşuyoruz? Paseu'yu konuşalım mesela. Paseu'da şöyle bir şey var.
Burada görmüş olduğunuz gibi büyük bir aşağı iniş. Burada da yukarı çıkış, bir pozitif uyumsuzluk söz konusu. Tepkimeyi bile almıyor. Yani hiçbir şekilde fiyata hacim gelmiyor. Şurada da bir düşen kanal var. Bu düşen kanalın altında temas edip edip duruyor. Burada bir kere tepki aldı, yukarı vurdu. Sonrasında tekrar aşağıda. Yani çok çok komik yerlere geldi. Evet doğrudur. Yani yüzlü seviyelerden bugün 55'li seviyeleri konuşuyoruz. Yine %45, %50 aşağı düşmüş bir hisse senedi. Yani buradan hiç değilse bir tepki alması lazım. Ama almıyor. Almaya da bilir. Devamı gelebilir. Sonuçta ulaştırma tarafında bir düşüş söz konusu olduğunda sektör aynı şekilde hisseleri de vurabilir. Tahtacının yani bu saatten sonra her türlü her bir trendin altına inmişse şurada olduğu gibi tahtacı ne istiyorsa onu yapacaktır. Bu devam edecektir ama bir pozitif uyumsuzluk var. Tepki alabilir. Yani tepki almasını bekliyoruz. Bilemiyoruz olur mu olmaz mı? Pazar günü 3 tane hisseden bahsettik biliyorsunuz. PCİLT, Escom ve MOBTL'ydi. PCİLT dün tavan yapmıştı. Bugün de eksi 5'e gelmiş. Yani güzel bir şekilde sıçrayış yakaladı aslında bakarsanız. Hala pozitiflik oluyor. Yani orta ve kısa vadede aslında elde tutulabilecek bir hisse. Yine burada şuna dikkat çekmiştim. Yani buranın altına gelebilir. Hani bunlara tam olarak sarılmayın. 37 altında bir kapanış olursa yani 36-50-37 seviyelerin tekrardan stop olmanızda fayda var. Aşağı geri çekilmeler her türlü yaşanır. Yani bugün bu buraya gelse yine şaşırmamanız gerekecektir. Çünkü çok kısa zamanda çok büyük yükselişler yaşayabilen hisse senetleri, hele ki yazılım sektörü hala revaçtayken. Aynı zamanda <clears throat> Escom'da mesela bugün aynı şekilde MOBTL ile birlikte Escom, MOBTL bugün %7,55, aynı şekilde Escom'da %5'e yakın bir yükseliş yaşadı. Gayet güzel. Pozitife de atmış ama hacim de gelmiş. Yani çok şey de yok. Herhangi bir negatif uyumsuzluk da yok. Denenebilir ama ben mesela endekste daha güzel düzeltmeler olmasını beklediğim için ki bu tarz hisse senetleri mesela şu şuraya gelse evet yani yazılım sektörü gayet iyi düşünürüm ama zaten yüksekte olan bir hisseyi çok beğensem de hatta size marjlarıyla birlikte işte %200-300 potansiyeli olabileceğini konuşsam bile ben de içine girmem, onu söyleyeyim size. MOBTL'de mesela yine güzel bir yükseliş yaşadı, %8'e yakın. Zaten pozitifti, pozitif olmaya devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi süreç devam ediyor. Burada şu bölge çok güzel olurmuş mesela, buradan denemiş. Eğer buraları tutulmaz, yani şuralar geçilmez ise geri dönüşler yaşanacaktır ve buraları tekrar okumak isteyecektir. Eğer burası okunmazsa burada alt bölgelere kadar yine bir düşme olasılığı her zaman var arkadaşlar. Yani endeks düşecekse bunlarda dikkatli olmamız lazım. İşte ARDYZ en çok sorulan hisselerden bir tanesi. Yani bu da güzel bir yükseliş yaşadı. Yani isteriz ki şuralara gelsin. Yani niye isteriz diyoruz? Yani elinde olanlar yanlış anlamasın. Güzel düzeltmesini yapsın. Şimdi bu zaten hani tamam Hatta pozitife de atamamış bu arada. Bir düzeltme yaşadı mı? Yani işte 30'dan 25'e gelmiş arkadaşlar. Çoğu hisselerde ki baba şirket dediğimiz BIST 30'da yani %30, %40, %50 düşmüş hisse senetleri varken hani bir tamam sektör olarak güzel ancak yani güzel bir düzeltme yaşamasını böyle sığ hisselerde daha büyük bekleriz ki daha iyi marjlar alalım. O yüzden aşağılara gelirse değerlendirebilirim ama şu an için negatifliğini koruyor. Evet, mesela ne sormuştu? Fonet sormuştu Atilla Bey. Hemen bakalım Fonet'e de. Fonet'te aslında genel itibariyle paylaşımlarımı yapmıştım. Söylemiştim. Fonet negatif süreç içine girdi. Bugünle birlikte tam olarak 8'in altına inerek ne olmuş? Ve bu herhalde bu sermaye bölünmeye gitti. Anlamsız bir yapı çıkmış. Hepsini silelim. Kaymış çünkü. Yani çizdiğimiz çizgi kaymış. Yanlış <laughs> anlaşılmasın. Evet. Böyle bir trendin içindeyiz. Şimdi bunlar bedelsiz mi açıklamıştı herhalde? Bedelsizdi. Sermaye evet, payı böldüler. Bir şekilde hisseleriniz çoğaldı. Evet. <clears throat> Şimdi günlük olarak negatifte. Yani eski olan fiyatı unutup artık yeni fiyattan bakmaya başladığımızda bu 8.13'ün altına düşerek mesela bir kere negatife geçti. Yani yarın bunun uygun bir yerden stopunu yaşamak lazım. Tekrardan ertesi gün pozitife geçerse, tekrardan 8.22 üzerine geçerse tekrar alım içine girebilir. Ama bu kadar endeks kötüyken ve bu kadar tepede gibi gözüküyorsa bir yazılım şirkette zaten sadece sağlık sektöründe bakılıyor. Bir düzeltmeye gelsin. Yani şuralara gelirse tekrar denenebilir mesela. Buradaki çanak yapıya oturmasını beklersiniz mesela. Zaten yazılım sektöründe sadece sağlık tarafına bakıyor. İşte temel analizine baktığımızda hani eder fiyatları o gün zaten buraları gösteriyor arkadaşlar. O yüzden o yerlere de geldi. Aynı zamanda bir tane Smart sorulmuştu. Bakarız şimdi kim sordu. Smart'taki durumumuz ne? Smart'ın arkadaşlar açıkçası şöyle bir yapı vardı. Bu yapıya geldikten sonra hani ben okey dedim zaten. Yani şurasını falan da çok çok geçmesini açıkçası beklemiyordum. 36-37 hedeflerini vermiştik. Bununla birlikte burada 43'ler hatta 49'lara falan gitmiş. Yani iyi bir şekilde yükselmiş. Yani bu yapı bozulup tekrardan üstüne atamaz mı? Elbette atabilir ki ileride atacaktır zaten. Ama şu an temel analizine de baktığımızda bunun eder yapısı zaten 40'lı seviyeler. Yani hiç değilse bizim dar görüşümüz de bu şekilde. Ben bu şekilde bakıyorum. Ben hiç kimseyi bilmiyorum. Burada da mesela iki tane mum var iğneli. Bu da satıcılı gösteriyor bana. Hani haftalık da bu. Şöyle günlüğe aldığımızda herhangi bir şekilde negatife inmemiş. Mesela burada 35.50 altında bir kapanışa net stop olmanız lazım. Onu size kesinlikle söyleyeyim.
Onunla birlikte mesela şuraya bir yükselen kanal çizsek. Mesela şuradan alsak 3 temaslı değil mi? Şöyle. Evet. Harika. Bu da burada bir fake atmış, aşağı doğru iniyor. Yani 35.50'nin altında net stop olmak lazım. Uyumsuzluklar da söz konusu. Yani Smart'ta da hani biz zaten Smart'ı konuştuk. Yani burada Smart'a girdiğimiz bölgeler şuralarda. Buradan böyle bir marj aldık. Mükemmel bir marj, neredeyse %100. Aynı şekilde VBTYZ'de de aldık. Aynı şekilde Link'te de aldık. Bunları konuştuk. ARDYZ hala sürüyor. Ama yani yazılım sektöründe işte böyle bir şey var. En son konuştuklarımızda PCILT, MOBTL ve Escom'du. Evet. Arkadaşım bir işte Paseu'dan ne kadar var elinizde demiş. Ben kısmi bir şekilde uzun vade tuttuğum için var elimde sığ. Yani kiminin 1000 lirası, kiminin 1 milyon arkadaşlar. Bunun hani çok çok bir önemi yok ama mesela ben portföyümü 3 ana parçaya ayırıyorum. Kısa vadeli, orta vadeli ve uzun vadeli olmak üzere. Bunları da 3'e bölüyorum. Yani %33'lük kısmı bende uzun vade. O %33 kısmı da 5 hisseye bölüyorum. Hani siz düşünün benim paramın işte ne kadarı onda. Hani %5'i %6'sı bile yoktur. Onu söyleyeyim. Hani kiminin 1000 lirası söyledim, kiminin 100 lirası. O şekilde. <clears throat> Evet, Alfas, Fonet, Smart sorular sorulmuş. Evet, durumlar bu şekildeydi. Yine söylüyorum yani 200 hareketli ortalama olan hisselerde bakalım son durum neymiş mesela. Evet. 31 tane hisse alttaymış. Mesela bu hisseler bakılabilir. Bunlar da üstündeymiş. Bu haftalık mı günlük? Pozitif olan hisseler hangisiymiş? Evet, 105 tane hisse hala pozitif Borsa İstanbul. BIST tüm mü bu? Evet. 18 tane hisse haricinde geri kalan hisseler negatif bir şekilde işte 82 tane hisse negatif bir şekilde devam ediyor. Bunlar da işte çoğu zaten bizi izleyip bizi işte bir şekilde kale alan işte veya işte bir şekilde etkilenen, bu düşüşü beklediğimizi söylediğimizi izleyen videolarımız zaten bu düşüşten çok çok büyük olasılıkla etkilenmemiştir. Çünkü bas bas bağırdık işte Borsa İstanbul'da bu düşüşü bekliyoruz. Neye istinaden biliyor musunuz? İzlenmeme adına. Yani kimse izlemez arkadaşlar. Her gün negatif negatif konuşan adamı kim izler? Ama biz bunu yapmak Mükellefim ya. Ben kendi vicdanıma mükellefim. Ben böyle düşünüyorum. Bu yanlış da olabilir. Yani bu gerçekten öngörü olarak tutmayabilir ama ben böyle düşünüyorum. Bu böyle oldu. İyi ki de böyle oldu. Zaten biz yaklaşık işte bayağıdır bir video yapıyoruz. Çoğu hep öngörüler de bu şekilde geliyor. Düşüşleri iyi kokluyoruz. Ama tabii ki bununla birlikte sadece düşerken kaybetmemek değil, aynı zamanda korkmadan risk alıp belli yerlere de gelmek lazım. Bunu da işte portföy yönetimiyle oluyor. Söyleyeceklerim, aktaracaklarım bu şekilde. Yani düşüş Borsa İstanbul'da bir şekilde devam edecek. Benim tek burada korku duyduğum dolar TL'nin çok çok büyük bir şekilde atak göstermesi. Umarım yani yıl sonuna kadar da bu 29'un üstüne çok çok atılmaz. Ons tarafında, işte gümüş tarafında işte çok büyük beklentilerimiz var. Burada işte ETF'ler falan <clears throat> İngiltere tarafı bir şekilde iyi kapatmış. Evet, durum var bu şekilde. Aktaracaklarım bu kadar olsun. Kısa olsun. Ya eğer uzun vade düşünüyorsanız çoğu hisse senedi çok çok iyi yerlerde arkadaşlar. Uzun vade düşünmüyorsanız hiç bulaşmayın. Bekleyin. Yani bekleyenin her şey ayağına gelir diye kapak videoları yaptık. Hani burada çok böyle egolu ya da çok bilmiş gibi konuşmak da istemiyorum ama maalesef bunları da bu şekilde aktarmak durumundayız. Başka türlü hani baban da olsa inandıramazsın. Ha, inanıp inanmamanız da çok önemli değil. Ben sadece burada kendi işimi yaparken sizlere de paylaşım yapıyorum. Bir anlamda da hobi olarak da sayılabilir. Hiçbir anlamı, önemi de yok. Herkese selamlar. Güzel bir gün olsun yarın da. Umarım güzel bir şekilde iyi yerlerde iyi sonuçlar alırız. Amaç para kazanmak zaten. Sonuçta hisseyi alıp başımızın üstüne madalya yapmayacağız. Bu yüzden de para kaybetmememiz lazım. Bunu da en iyi şekilde yapacağımızı göreceksiniz. Herkese selamlar.